Özür dediğimiz sebep e, sefer olabilir. Bir kişi yolculuğa çıkar, doksan kilometre ve daha fazla bir yolculuğa çıkar. Bu hususta dinimiz ruhsat vermiş. İster oruç tutarsınız, ister tutmazsınız. Ya da öyle bir hastalığınız var ki o gün oruç tutamayacaksınız. Oruç tutan biriydiniz ama e, Ramazan ayı içerisinde bir rahatsızlık yaşadınız, ilaç kullanmanız gerekti. Kullanmadığınız takdirde hastalığınız artacak, canınız tehlikeye girecek. Bu durumda Rabbimiz bizlere ruhsat vermiş. Eğer oruç tutamıyorsanız Ramazan ayı içerisinde oruç tutmazsınız ama Ramazan'ın dışında güne gün kaza edersiniz. Ama ve lakin eğer bu bilerek terk edilirse Ramazan ayı orucu, Peygamber Efendimiz bir kişi o senenin tamamını oruçlu geçirse bile